Bence en azından Kürt meselesiyle gerek entelektüel, gerek e, siyasal, gerekse de kalbi irtibatı olan herkesin e, bu aralar İstanbul'da değil, Diyarbakır'da, Mardin'de, Batman'da, belki Hakkari'de olması gerekir. Yani aslında ben tam da olmam gereken yerdeyim. Zaten bu yüzden randevumu da e, yani gelme planımı da birkaç e, gün daha erteledim. Çünkü burada iki sebeple bulunmak gerektiğini düşünüyorum. Birincisi e, Kürt siyasal kadroları e, bunu yani aslında şöyle başlayayım. E, bir, bir sorun e, fark ediyorum. Sorun da şu. Devlet Bahçeli e, bana göre e, Türkiye siyasal tarihine geçecek bir e, adım attı ve e, Kürt Partisi'ne elini uzattı. E, ve Kürt Partisi de yine bana tabii tabii yani e, o gün diyebilirim ki e, hani böyle şey e, biraz da biraz da hoş sohbet olsun diye söylüyorum.
Evet. Çok önemli bir şey yaptı.
Ya mesela benim o gün bir çocuğum olsa ismini Devlet koyardım.
<laughs>
Hakikaten. Hakikaten koyardım. Yani Devlet Bahçeli bile koyabilirdim.
Mehmet Sabri, ama ben biliyorsun Devlet Bahçeli ile ilgili bazı teşhislerim hep vardı, hep sana söylerdim. Hatta senle farklılaşırdık.
Evet. Evet.
O gün ama çok da olgun bir insan olduğu için abi dedi, Devlet Bahçeli konusunda haklı çıktın. Senin de Devlet Bahçeli ile hukukun da var. Bir Kürt aydını olarak Devlet Bahçeli'ye ben teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum dedi. Hatta ben söyleyeceğim bunu içeri yazsınlar. Bu daha da bomba. O gün çocuğum olsa diyor. E bunu ne diyor? Diyarbakırlı bir Kürt aydını Mehmet Sabri Akgönül diyor ki ismine devlet koyardım. Mustafa Armağan, umutlanalım mı? Bu güzel şeyler bunlar. Yani çözüm süreci.
Şimdi aslında tabii devlet burada hani hem Devlet Bahçeli'nin ismi hem de Devlet Bahçeli'nin kafasındaki o devletin bütünlüğü ve devamlılığı şuurunun bir tezahürü.
<laughs> Yani evet.
Yani bana Avni Özgürel anlatmıştı. Leyla Zana ile Alparslan Türkeş'in görüştüğünü ve görüşmenin sonunda Alparslan Türkeş'in Leyla Zana'ya ne zaman bir derdin olursa gel bana söyle ben çözerim diye Leyla Zana'yı böyle yolculadığını söylemişti.
Ha. Hangi yıl konuşmuşum bunu?
E, yılını
Çünkü Avni abi biraz M H P'li olduğu için M H P'ye bazen o, o, <laughs> doğru mudur?
e, yok yani o şeydir biliyorsun daha demokrat e, kişilikli.
Demokrattır, demokrat.
İstersen ara, arada telefon edip sorabilirim yani yılını.
Ama hep de M H P'li. Tabii tabii tabii.
Ama ya bu önemli bir şey yani M H P böyle sekter bir şey değil.
Tabii önemli önemli.
Bazen anladığı gibi.
Yani doğu bazı dönem vardır ama burada şu çok önemli. İşte Türkeş'in Orhan Doğan'la olan konuşması da mesela uzun süre bir daha yapılamadı o otuz ikinci günde. Ama Devlet Bahçeli gerçekten çok put kırıcı bir şey yaptı. Çünkü başka milliyetçi partiler var. Onlar bir sömürür. Evet. E şu an Türk milliyetçiliğinin çok hakim olduğu bir dönemdeyiz. Onun için ben ilk dört madde tartışmanı duyuyorum, gülüyorum. Ya ilk dört madde falan değişmez, size söyleyeyim yani. Numan Bey de bak iki laf etti, korktu döndü. Konuşamazsın bunu. Mantıklı da değil. Hani şey gibi bir şey yani. Araplar olarak biz İsrail'i yok edelim mi? <laughs> Ya istesen yok edemezsin kardeşim. Yok öyle bir şey.
Ama bu koşullarda bak Devlet Bey'i o açıklamayı yaptırmaya zorlayacak bir konjonktür yok Üstad. O ne yapıyor? Diyor ki bu artık bizim iç kaleyi sağlam tutmamız lazım ki, ki Tayyip Bey'le de konuşmuşlar belli. Ve bu açıklamayı yaptı. Bir anda iklim değişti. Değil mi Mehmet abi? Diyarbakır'da iklim değişti mi? Ne diyorsun?
Tabii ki. Tabii ki. Zaten ben de bu, bunu izah edecektim. Ee, ben açıkçası Kürt siyasal kadrolarının, özellikle DEM e, Parti'nin önde gelen vekillerinin ve sözcülerinin e, kamuoyu tarafından, kamuoyunun gazeteci tarafından, gazetecileri tarafından çok çok büyük bir tuzağa çekildiğini hissediyorum. Yani mesela burada e, belki üç beş ay sonra sorulması gereken soruları şimdiden soruyorlar.
Evet. Bravo.
Ve onlara e, yine belki üç beş ay önce beklenilebilecek olan taleplerini şimdiden e, öne çekip e, onları marjinal bir konuma çekiyorlar. Mesela bu marjinal tuzağa düşmeyen tek insan Sırrı Sakık'tır.
Bravo. O da tecrübeli abi.
Ona da buradan saygılarımı iletiyorum. Aynen öyle. O bir de feleğin çemberinden de geçtiği için yani <laughs> sadece şey değil, sadece siyasal bir kültürü yok. Aynı zamanda e, çekmediği ızdırap da kalmadı. Bunu da biliyor.